Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi yine her zamanki gibi Snakeio Dash oyunu oynuyoruz. Şimdi şunu bir öldürsek güzel. Lan krala ne olmuş? Kral, oha çok az. Oğlum ben bunu öldürürüm. Ne bu az ya. Oğlum ben şimdiden kral olurdum. Kral çok az arkadaşlar, 400. Oha. Şu an şoktayım. Lan bu ne? Lan vallahi bir şey demiyorum. Krala bak oğlum. Daha yeni oynarken bu adam bot gelmişti bana. Bu kadardan bile büyüktü ya. Yani böyle nasıl şey yapıyorsunuz yani? Bu oyunu nasıl bok gibi oynuyorsunuz? Kral şimdi hayatını kaybet. Sen şöyle bir gel. Seni sıkıştıracağım kral. Seni sıkıştıracağım. Kral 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 kral. Zor diye oldum kral ya. Böyle kral mı olur? Kral dediğim bir ne bileyim bir iyi olur yani. Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Ha? Hı. Hı. Kralım şimdi. %100 kralım. Kralım. Ha! Şimdi şuna kafayı taktım, bunu öldürüyorum ben. Öldüm. Niye öldüm? Çünkü bok gibi oynuyorsun bu oyunu. Bu oyunda ölmek istiyorsan neden oynuyorsun? Anlamadım ya. Allah Allah. Şimdi eğer arkadaşlar Snakeio oyununu seviyorsanız bu kanala, benim kanala aboneyi kırın, abone. Kırın derken yani abone olmayın. Kırın kırın. Abone olursanız sizi döverim. Abone olmayın kardeşim, neden oluyorsunuz? Arkadaşlar bakın, kanala abone olmayın ya. Ya illa ki bir adam öldürdüm, herkes yamyam atlıyorlar ya, yılan ya. Ben de yılanım da neyse. Neyse. <laughs> Arkadaşlar. Şimdi şu salak adamı öldürelim, Ameli. Amola dokuz bacaklı maymun adamı. Şimdi ana kral mıydık lan biz? Kral olmuşum, haberim yok ya. Of. Arkadaşlar baksanıza. İkinci adam, şu map'e bakarsanız ikinci 1000 olmuş. Ben daha 2000 2000'im ya. Az olmuş. Oğlum 2004 ne oldu?
Hop. Ba. Hop. Ba. Hop. Ba. Ne yapıyorum lan ben? Deli gibiyim ya. Sanki herkesi öldüreceğim arkadaşlar ya. Şimdi arkadaşlar, sizin en sevdiğiniz oyun bu benim oynadığım oyun mu? Yoksa başka oyunlar mı? Mesela PUBG gibi. Ben PUBG'yi çok seviyorum arkadaşlar. Bu benim en sevdiğim oyun değil. PUBG'de adımı söyleyemem çünkü çok değişik. Adım böyle çok böyle İngiliz ismi olduğu için anlamazsınız. Anlarsanız da bilmiyorum. Hop. Lan öl. Lan öl lan ha. Yüzü de aynı gok gibi. Karga bir dokuz bacaklı maymun gibi de beni orada sıkıştırmaya çalışıyorlar. Ben size soracağım ha annenize. Arkadaşlar şimdi şunu bir dövelim bir. Bir dakika, ölmek hissi geldi arkadaşlar bir anda ya. Düşünsenize ölüyorum. Çok kötü olur. Ölmeyi sevmiyorum. Arkadaşlar üstte görev var solda. Toplam orada ne yazısı lan? 3 milyon 6 milyon ne diyor lan orada? O kadar bir sayı toplamamız gerekiyor toplamda. Yani çok bir sayı. Ben de bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar bir görev var. Yani inanılmaz zor yani. O görevi yapmak için 1000 yılımız harcayacağız. Şimdi arkadaşlar, şimdi aklıma Brawl Stars oynuyorsanız lütfen bana istek atın. Adım neydi lan abi? Arkada abi benim adım neydi Brawl Stars'ta? Şunları topla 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 topla. Ananı. Topla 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 topla. He, benim adım Madre arkadaşlar, Madre. Arkadaşlar 4000 yüküm. Dünyanın en popüler yemeğini yoruma yazar mısınız? Merak ettim şimdi aklıma kapıldı. Şimdi bu insanın aklına niye gelir ki ya? Dünyanın en deli bok gibi question'ı ya. Yani şimdi bu soru ne alaka kardeşim? Oha, buraya kim girmiş?
Arkadaşlar bazı adamlar bu oyuna para yatırıyor. Ondan sonra da şey yapıyor. Her zaman kral oluyorlar. Sıfır yükten başlasalar yine kral oluyor. İşte yani bu oyunu hileyle oynuyorsanız gelmeyin kardeşim. Şimdi şu kral şunu bir şey yapalım. Şuradan geç. Şunu şöyle bir hoplayalım. Sen de geç. Hoppa. Şimdi gördün mü? Adam içimden geçti. Bunu içime aldım arkadaşlar gördüm. Bu ne yapıyor? Böyle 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 bu yandan. Bu ne yapıyor peki? Bunu anlamadım. Bunu da ye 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 ye, sen de gel. Gel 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 gel. Bunlar ne yapıyor ki yani? Bot desem küsüyorlar bana. Ondan sonra da oğlum bir sürü şey var, sıkıldım toplamaktan. Siz toplayın biraz köleler. Arkadaşlar bu oyunun en iyi ismi ne ki? Söyleyin de adımı koyayım ya. Bu oyundaki en iyi ismi lütfen bana söyleyin. Çünkü merak ettim. Meraklı birisiyim. Çok meraklıyım. 6100 oha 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 diha diha. Çok yük olduk. Sıkıldım yük toplamaktan ya. Ya bir öl ya bu. Ölmüyor ya. Allah Allah. İnat etti ölmeyeceğim diyor. Öl ben sana 1 milyon dolar. Aa, bir şey yok lan 1 milyon. Arkadaşlar bu videoya like atın, abone olun, bildirimleri açın, altınıza yapın. Ondan sonra da bunu paylaşın. Paylaşın ki herkes görsün, videoma like atsın kardeşim. Yani şimdi ben çok seviyorum ya. Şimdi İngilizce de. Arkadaşlar nerede yaşadığınızı söyleyin. Ben İngiltere'de yaşıyorum ama Türk'üm, inanılmaz. Hatta da aynı sokakta kavga ettim. Bir tane çocuk geldi dedi ki topu niye buraya atıyorsun diyor. Bana ne kardeşim, top yuvarlaktır, her yere gider. Arkadaşlar oynamaktan sıkıldım, öleceğim birazdan. Öleyim mi? 78 bin şaka yaptım. Arkadaşlar bu adam ikide bir yükseliyor. Bu adam ne diyor?
Oh, oh, oh. Arkadaşlar bildirimleri açın. Bildirimleri açarsanız ilk yorumu siz yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördünüz mü ne kadar akıllıyım? Bildirimi aç. Videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Oha. Arkadaşlar bu oyunda da çok yük olduğumda sıkılıyorum oynamaktan ya. Bu oyunun bir anlamı var kardeşim. Oyunun sesini birazcık açalım. Hop. Oyunun sesi full ama aç gelmiyor. Oyunun sesi full. Şeyi mi kapattım? Kapatmayı unuttum lan ben. Arkadaşlar benim yılan kostümüm de böyle şey balıklı. Balık yedim de aynı çünkü. O yüzden balık yaptım. Anlamlı olsun diye anlamsız bir video mu çekilir kardeşim? Arkadaşlar 7 yıl sonra PUBG videosu atacağım öğrenirsem. Yok ya 7 yıl olmasın, o çok az. 1 milyon yıl olsun, şaka ya. Ben PUBG'yi niye atayım arkadaşlar? PUBG oynuyorum ama çok güzel oynuyorum. Ama yani PUBG'yi seviyorsanız like atın. Snakeio'yu seviyorsanız abone olun. Eğer hepsini seviyorsanız hepsini yapın. Anlamlı oldu bence. Anlamsız hiçbir şey yapmadım. Pürüzsüz line yapıyorum arkadaşlar. Pürüzsüz sıra. Pürüzsüz. Arkadaşlar sıkıldım. Şimdi öleceğim bilerekten. Kime öleyim? Bence şu kırmızı alana öleceğim. Öyle yapmayacağım. Ya da şöyle herkese kalayım. Şöyle kaç. 10.000 olduk ya. Sıkıldım kardeşim. Hop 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 hop. Bunu al kardeşim. Oha ne yapıyorsun oğlum? Delirdi bu ya. Çok hızlı gidiyor. Sen orada son yıl sonu ölürsün. Hop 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 hop. Şunu da öl. Şunu hop hop. Şunu da al. Şunu da al. Çok sıkıldım ya. Videodayım ya. Video. Bu nereye gidiyor? Bu deli. Arkadaşlar bazı oyunu bu oynayan oyunları deli oluyor. Ve görüşürüz arkadaşlar. Şimdi ölüyorum. Dur, pürüzsüz line yaparak böyle gideceğim. Dümdüz. Şu karşıya geç. Pürüzsüz sıra.
Öleceğim ya. Neyse.